Merhaba YouTube izleyicileri. Şimdi Hayriye'nin dut yiyişine şahit oluyoruz. Afiyetle yiyor. Bu bizim geçen seneki bahçemizdeki büyük kaplumbağalardan birisinin yavrusuydu. Bahçede kaldı. Büyüklerini gönderdik. Tarlaya saldık. Evet. Dutunu afiyetle yedi. Biraz sonra yine dolaşmaya devam eder. Yerdekileri topluyor şimdi. Biraz da poz veriyor. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Şimdilik bu kadar. Hayriye'yi ürkütmeyelim.